Yine İstanbul'dan yine bir kadın haberi var ama bu kez bir kadın girişimcinin başarı öyküsü var sırada sevgili izleyenler. Emekli olduktan sonra deri halı imalathanesi açan Mine Ökten 6 yıl içinde 10 ülkeye ihracat yapmaya başladı. Başarısının sırrıysa farklı tasarımlar.
Mine Ökten 2008 yılında emekli olduktan sonra eniştesinin deri firmasında işe başladı.
Bu mesleğe girdim ama girmemle birlikte masa başında oturamadım tabii. Atölyeye indim. Kalıpları çizmeye başladım.
Farklı tasarımlarıyla kısa sürede dikkat çeken Ökten kendi firmasını kurmaya karar verdi.
Ürktüm. Hiç alakam olmadığı, düşünmediğim bir alanda iş yapacaktım. KOSGEB'den faydalandık. Fuar desteği aldık. Hiç ummadığımız ülkelerden Suudi Arabistan'a ilk ihracatımızı yaptık.
Mine Ökten imalatın her safhasında bizzat çalışıyor.
Tasarımımızı yaptık. Halılarımızı düzgün bir şekilde olması için pres makinamızda kesiyoruz. Dikimden önce modeli oluşturuyoruz. Onları yerleştiriyoruz modelimize. Daha sonra makineye dikime veriyoruz.
En büyük ilgiyi Osmanlı dönemi motifleri kullanılan halı ve postlar görüyor.
Dana postlarımızın üzerine lazer baskı yaptırıyoruz. Osmanlı desenlerini üzerine işletiyoruz. Yurt dışından da en çok talep olan modellerimizden bir tanesi bu.